Dostlar merhaba. 20 Nisan sabahındayız. Buradan tüm arıcı dostlar, abilerimize selamlar olsun, bereketli sezonlar olsun. Burada kata vurduğumuz bir kovan vardı. Bunu böldük. Kapalı yavru takviyesi verdik. Geride olan kovanlarımıza dengeleme yaptık. Şimdi bir kontrol edeceğiz sizlerle birlikte. Bunun bayağı bir gücünü kırdık. Bakalım bir durumlarına bakalım. Ve bir dumanı yesinler. Bakalım. Biraz agresif bir kovan. Şöyle bakalım, bir durumuna bakalım. Şuraya şöyle yarım bir çıta vermiştik. Daha bunu henüz kabartma eğilimine geçmemişler. Çünkü narenciye bölgemizde bitmeye başladı. Bitti daha doğrusu bu hafta itibariyle. Şöyle bir bakalım. Ne var ne yok. Bir yan petek girmiştim. Bunun bu tarafını birazcık kabartmışlar. Şöyle bir bakalım. Evet, burada günlükler patlamış. Günlük de var. Larva durumunda olan da var. 6-7 günlük. Çatlamış yumurta da var. Bunu böylece yerine koyalım. Şöyle. Bunu alttan çektiğimiz bir çıtaydı bu. Maşallah. Güzel nektar gelmiş. Alt tarafta böyle kapalı yavru. Kemer vurmuş yukarıya. Gayet güzel bir çıta.
Buna bakalım. Evet, bu da güzel. Ballı, kapalı, yavrulu. Şu da güzel bir çıt. Oraya halledelim. Şuna bir bakalım bir de. Bir de buna bakalım. Evet, bu da güzel. O burada bir meme dikme diyeceğim ama yok, burada bir sıkıntı yok. Bunu da yerine koyalım. Arılar biraz dumanı verelim. Güçlü arı da olunca öyle hemen katımızı alacağız. Bakalım alt tarafta durumlar nasıl? Bir alt tarafa da bakalım. Bunun gücünü kırmak adına aşağıya ben ham petek de girmiştim. Biraz da yavru almıştım bundan. Bakalım. Güzel. Narenciyeden gelen bal da kesilince birazcık bayağı bir gücünü kırmışız bunun. Anlaşılan o. Baksanıza daha bu petekler bile. Bunda sadece yüzük var mı ona bakacağım. Muhtemelen yoktur. Arada bir sıkışıklık görünmüyor. Ama kontrol etmekte tabi fayda var her zaman. Çünkü arının bu ne yapacağı belli olmuyor.
Şu yavru sahasına bakacağım zaten. Yavru sahasını bir kontrol edelim. Aynen. Buralar hep günlük. Hiç çok da fazla kurcalamadan yüzük yok. Daha fazla da bakmaya, kurcalamaya bana göre gerek yok. Çünkü geçen hafta ben bunu bayağı bir gücünü kırmıştım. Biraz sinirlendiler tabi. Şerbetliğimizi koyalım. Buna bir besleme yapacağız. Biraz petek kabartması zayıflamış. Narenciyeden gelen bal azalınca hemen şerbetliğini dolduralım. Burayı da alalım. Bunlar da katı koyarken şöyle biraz aşağı çöksün arımız. Tekrar böyle alalım. Çıtalarını sıkıştıralım. Bununla da işimiz bitsin. Yani meme yapmayacağını zaten tahmin ettim. Çünkü hem bundan kapalı yavru almıştım. Hem de aşağıya ham petek girmiştim. Bununla işimiz de bitti. Katlı kovanla biraz ızgara koymadım buna. Yukarıya da yavru sahası oluşsun diye. Yukarıda da zaten yavru sahası mevcut. Kovanımızı geri kapayalım.
Evet. Bununla da işimiz bitti. Dostlar, görüşmek üzere. Tüm arıcı dostlarımıza, ustalarımıza bereketli sezonlar olsun. Biz diğer kovanlardan devam edeceğiz. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.